Altıncı sorumuzda savan iklimi ve yine bu iklimin dünya haritası üzerindeki dağılışı gösterilmiş. Hangisi yanlıştır? Subtropikal iklim diye de tanımladığımız savan iklimi her iki yarımkürede on ile yirmi enlemler arasında görülmektedir. Ekvator çizgisini şöyle kabaca belirlersek kuzey ve güney yarımkürede on yirmi enlemlerine denk gelen kısımlarda bu iklim görülmektedir. Tropikal kuşakta yayılış göstermektedir. Yine doğru, tropikal kuşak dediğimiz yer kabaca yengeç dönencesiyle oğlak dönencesinin arasında kalan kısımdır. Ve bu kısımda bu iklim yayılış göstermiştir. Doğal bitki örtüsü uzun boylu ottur. İklime isim babalığı yapan o ot topluluklarına savan denir. Yaz dönemindeki yağışa bağlı olarak yeşeren ve boyatan, kışın kuruyan uzun ot toplulukları savan doğrudur. Yağış rejimi düzenlidir. Tam tersine arkadaşlar, yağış rejimi düzensizdir. Çünkü bölgede Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında yani yaz mevsiminde yağış miktarı artarken özellikle Aralık, Ocak, Şubat aylarında yani kış mevsiminde yağış miktarı çok çok azalmaktadır. Düzenli diyebilmemiz için bu sütunların on iki ay boyunca hemen hemen birbirine yakın olması lazım. Sudan, Nijerya, Brezilya gibi ülkelerde etkili olmaktadır. Doğru. Brezilya, Sudan, Nijer, Çad, Tanzanya gibi ülkelerde bu iklim görülmektedir. Cevabımız D olacak bu sebeple. Yedinci sorumuzda aynı boyuttaki kağıtlara dünya haritası, Türkiye haritası ve Güneydoğu Anadolu bölgesi haritası çizilmiştir. Hangisi söylenemez diye soruyor. Ölçeği en küçük olan harita M haritasıdır. Ölçeği en büyük olan harita M haritasıdır. Çünkü büyük ölçekli haritalarda gösterilen alan daha dardır. Burada en küçük ölçekli olan harita K haritasıdır. Çünkü küçük ölçekli haritalarda gösterilen alan daha geniştir. Zaten alan daha geniş olduğu için de K haritasındaki ayrıntı daha az, hata oranı daha fazlayken M haritasında gösterilen alan daha dar olduğu için aynı boyuttaki kağıtta daha ayrıntılı bir şekilde gösterilir ve e, haritadaki hata oranı K ve L haritasına göre daha az olur. Bu sebeple cevabımız C olacak.
Sekizinci sorumuzda bizden karma yapılı gölleri araştırmak isteyen bilim insanının numaralı yerlerden hangisine gitmesi gerektiğini soruyor. Öncelikle göl, kara tarafında herhangi bir sebeple oluşmuş çanakların su tutmasıyla meydana gelmiş durgun su kütlelerine göl denir. Çanakların oluşmasındaki sebepler göllerin çeşitli isimler almasına sebep olur. Volkanik göller, karstik göller, buzul gölleri, tektonik göller gibi. Bunlardan bir tanesi de karma yapılı göllerdir. Karma yapılı göl oluşumunda birden fazla faktörün etkili olduğu göllerdir. Bilim insanı eğer numaralı yerlerden bir, bir numaraya giderse burada Ulubat Gölü ile karşılaşır. Ulubat Gölü'nün oluşumunda etkili olan tek bir faktör var. Tektonik hareketlerdir. Oluşumda birden fazla faktör etkili olmadığı için bir numaralı göl elendi. İki numaralı yere giden bilim insanımız buradaki Eber, Akşehir, Beyşehir, Kovada, Eğirdir gibi göllerle karşılaşır. Göller yöresi diye adlandırdığımız bölgedeki birçok gölün oluşumunda hem tektonik hareketler etkili olmuştur hem de bölgedeki karstik çözünmeler etkili olmuştur. Oluşumunda birden fazla faktör etkili olduğu için iki numarayı aldık. üç numaralı bölgeye giden bilim insanımız burada Tuz Gölü ile karşılaşacaktır. Tuz Gölü'nün oluşumunda tek bir faktör etkilidir. Tektonik hareketler. Bu sebeple üç numarada elendi. dört numaralı bölge Türkiye'de doğal gölü olmayan tek bölgemizdir. Güneydoğu Anadolu bölgesidir. O yüzden göl oluşumu meydana gelmediği için elendi. beş numaralı yer Van Gölü'dür. Van Gölü'nün oluşumunda birden fazla faktör etkili olmuştur. Bir, yine diğerlerinde olduğu gibi tektonik hareketler Van Gölü'nün çanağının oluşumunda etkili olmuştur. İkinci sebepse buradaki volkanik dağlardan çıkan lavın su birikintisinin, su birikintisinin önünü kapatmasıyla oluşan lav seti etkili olmuştur. Van Gölü hem lav set gölüdür hem de bir tektonik göldür. Oluşumda birden fazla faktör etkili olduğu için beş numarayı da aldık. Bu sebeple cevabımız iki ve beştir. Denizli. Dokuzuncu sorumuzda K L M ülkelerinde çalışan nüfusun ekonomik faaliyetlere dağılımı tablosu ve grafik şeklinde verilmiştir. Bunlarla ilgili hangisi söylenemez? Öncelikle ekonomik faaliyetleri hatırlarsak, birincil ekonomik faaliyet tarım, hayvancılık, ormancılık, balıkçılık, madencilik, arıcılık gibi iş imkanlarının olduğu, tek kelimeyle tarım diye aklında tutacağımız birincil ekonomik faaliyet, ham maddeyi doğrudan üreten ya da çıkaranların fazla olduğu, onu başka bir mamul maddeye dönüştürme imkanının çok, çok az olduğu, gelişmemiş ülkelerde ön plana çıkan bir ekonomik faaliyettir.
İkincil ekonomik faaliyet sanayi kelimesiyle ve enerji üretimi kelimesiyle aklımızda tutabiliriz. Çünkü ikincil ekonomik faaliyet ham maddeyi işleyip mamul maddeye dönüştürme olayıdır. Ve ikincil ekonomik faaliyetin geliştiği ülkelerde oransal olarak bunun yüksek olduğu ülkeler gelişmekte olan ülkelerdir. Hizmet sektörü diye tanımladığımız üçüncül ekonomik faaliyette öğretmen, doktor, hemşire, e, polis, asker, bankacı, sigortacı, e, turizm sektörü gibi iş imkanlarının olduğu ekonomik faaliyettir. Eğer ki üçüncül ekonomik faaliyetin oranı yüksekse biz bu sefer o ülkeye gelişmiş ülke adını veriyoruz. Gelişmişlik seviyesi en düşük olan K'dir. K'nin tarımsal ekonomik faaliyetinin, yani birincil ekonomik faaliyetin en fazla, üçüncül ekonomik faaliyeti verilenler içerisinde en az olması lazım. Ki K ülkesinde tarımda çalışan oranı yüzde altmış iki, üçüncül ekonomik faaliyette hizmet sektöründe çalışanların oranı yüzde altmış bir. O zaman gelişmişlik seviyesi en düşük olan K ülkesidir söyleyebilirim. Tarımda çalışan sayısının en fazla olduğu ülke K'dir. Burada yüzde altmış ikiye bakıp da kesinlikle doğrudur demeyiniz. Burada oransal dağılımlar verilmiştir. K ülkesinin yüzde altmış ikisi miktar olarak kaç kişiye denk gelir bilmiyoruz. O yüzden L ülkesinin yüzde onu tarımda çalışan, birinci ekonomik faaliyette çalışan yüzde on, K ülkesinin yüzde altmış ikisini geçebilir. Miktarı bilmediğimiz için oranla ilgili herhangi bir yorum yapamayız. O yüzden cevabımız B. Diğerlerini teyit edelim. Tarımda makineleşmenin en fazla olduğu ülke M'dir. Eğer bir ülke tarımda makineleşme yapabiliyorsa o ülke gelişmiş ya da gelişmekte olan bir ülkedir. E, M ülkesi verilenler içerisinde en gelişmiş ülkedir. Tarım ekonomik faaliyeti yüzde üç, hizmet ekonomik faaliyeti yüzde yetmiş bir söyleyebiliriz. L ülkesinde sanayide çalışanların oranı K ülkesinden fazladır. L ülkesinde sanayide çalışanların oranı yani yüzde yirmi bir, K ülkesinden K ülkesinden yüzde otuz bir, tarım yüzde altmış dokuz. yüzde altmış dokuzla K ülkesinin sanayide çalışan oranı L ülkesini geçmektedir. Doğru. Enerji tüketiminin en fazla olduğu ülke M'dir. Tabii ki de çünkü gelişmiş ülkelerde enerji tüketimi daha fazladır. Çünkü sanayi var, teknoloji var, bilgisayar var, Audi, Mercedes gibi bir sürü markalar var. O yüzden o adamlar enerjiyi daha fazla tüketecektir.
Onuncu sorumuzda doğal olaylar birbirlerinin oluşumları üzerinde etkili olabilirler demiş. Buna göre aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Muson Asyası'nda aşırı yağışlar tsunamilerin oluşmasına sebep olur demiş. Yanlış. Çünkü arkadaşlar tsunami dediğimiz şey deniz ya da okyanus tabanında meydana gelen bir deprem, volkan patlaması ya da deniz içi heyelan sonucunda oluşan dev dalgalardır. Atmosferde meydana gelen aşırı yağışlar tsunami oluşumuna sebep olmaz. Diğerlerini teyit edelim. Kuraklık sonucunda Çad Gölü'nün kurumaya yüz tutması. Aşırı derecede sıcaklık, buharlaşma, göl sularının atmosfere karışmasına ve gölün kurumasına sebep olmuş, tetiklemiştir. Heyelan sonucunda Karadeniz'de bazı göllerin oluşumu. Heyelana bağlı olarak oluşan göller heyelan set gölleri olarak tanımlanır. Bunda da en güzel örnek Trabzon'daki Uzungöl gösterilebilir. Deprem sonucunda Japonya'da zemin sıvılaşmasının yaşanması. Depremin afete dönüşmesindeki en büyük etkenlerden bir tanesi zemin sıvılaşması. Deprem sonucunda oluşan titreşimlere bağlı olarak dipteki suyun yüzeye doğru çıkması olayı zemin sıvılaşması olarak tanımlanır. Japonya'da çok fazla meydana gelmektedir deprem sonucunda. Volkanik patlamalar sonucunda İzlanda'da heyelanların oluşması. Heyelan aşırı yağış alan eğimli arazilerde suya doyan toprağın eğim doğrultusunda kaymasıdır. Ancak yakın yörede bir yerde meydana gelen volkan patlaması sonucu oluşan sarsıntı o eğimli yamaçtaki çamurlaşmış toprağın aşağı doğru harekete geçmesine sebep olabilir.